Aslında Ankara'dan hareket ederken değindiğiniz bir cümle çok dikkatleri çekti. Yunanistan kendine çeki düzen vermeye başladı dediniz. Peki bununla acaba bir arka kapı diplomasisini işaret etmiş olabilir misiniz? Buna ek olarak aslında siz birkaç defa daha söylediniz. Bir gece ansızın gelebiliriz dediniz ve Yunanistan bunu bir savaş tehdidi olarak değerlendiriyor. Akabinde Çekya'da şöyle bir açıklamada bulundu. Dediler ki bu bir Avrupa Birliği üyesi ülkesine karşı tehdittir, kabul edemeyiz dediler. Bundan hareketle şunu sormak istiyorum. Türkiye gerçekten Yunanistan'a karşılık bir askeri operasyon düzenlemeyi düşünüyor mu? Ve Avrupa Birliği Türkiye'ye karşı bir örgütlenme içerisine girerse Türkiye'nin yanıtı ne olur? Teşekkürler.
Rüya Hanım, benim bu anlattıklarım bir rüya değil. Eğer bir gece ansızın gelebiliriz diyorsak, ne dedim? Vakti saati geldiğinde Teknofest'te bunu söyledim. Bir gece ansızın gelebiliriz. Niye? Eğer ellerinde bu adalar var, bu adalarda üsler var filan falan, buralardan hareketle bize karşı bu tür böyle gayri meşru tehditler devam ederse sabrın da bir sonu vardır. İşte o sabrın sonu geldiği anda biz ne diyoruz? Sabrın sonu selamettir. Ve biz de o selameti gördüğümüz anda gereğini yaparız. Bunu da Yunanistan'ın ben bildiğine inanıyorum. Ve o vakit saat gelirse gereği yapılır. Çünkü bizim uçaklarımıza böyle radar kilitlemesi, şu bu filan bu tür adımları atmak hayra alamet değil. Tamam. Kimin dost, kimin de karşımızda olduğunu iyi bilmemiz lazım. Şu anda bu Amerika Dede Ağaca, Yunanistan'a silahları gönderiyor mu? Uçakları gönderiyor mu? Oradan S-300'lerle bizi tehdide kalkışıyor mu? Ey Yunan, bak tarihe bak. Tarihe dön. Çok daha fazla ileri gidersen bunun bedeli ağır olur, ağır. Yunanistan'a bizim tek cümlemiz var. İzmir'i unutma. İzmir'i unutma. Aynı Türkiye şimdi kimi alanlarda dünyanın en gelişmiş ülkelerinin de üzerine çıkan başarılarıyla kendini kabul ettiriyor. Adaları işgal etmeniz filan bizi bağlamaz. Vakti, saati geldiğinde gereğini yaparız.
Hani diyoruz ya, bir gece ansızın gelebiliriz. Dün ülkemizin ayağına prangalar takarak ilerlemesini engelleyenlerin bir yerlere fırsat kollayarak beklediğinden emin olun. İnşallah hep birlikte bunlara fırsat, hazır mıyız ona? Eyvallah. Vereceğimiz mücadele zorlu olacaktır. Fedakarlık gerektirecektir. Bedel ödettirecektir. Ama sonunda ortaya çıkacak başarının getireceği huzurun, mutluluğun, refahın tarifi mümkün değildir. Aslında bu mücadelenin somut örneği işte burada. Teknofest'i düzenleyen Bayraktar kardeşler olarak karşınızda duruyor. İnsansız hava araçlarını geliştirirken hangi engellerle karşılaştıklarını, hangi ihanetlere şahit olduklarını, hangi sabotajlara maruz kaldıklarını en iyi onlar biliyor ve ben biliyorum. Yeri geldi kendilerine pist verilmedi, pist. Yeri geldi uçuşları yasaklandı. Yeri geldi tehdit edildiler. Ama yılmadılar. Çalıştılar, çabaladılar ve sonuçta ortaya bir dünya markası çıkardılar. Keban Barajı inşa edilirken birileri kurbağalara göl yapıyorsunuz diyerek kendilerince projeye takoz olmaya çalışmışlardı. Bunların kim olduğunu biliyorsunuz. Söylememe gerek var mı? Ama buraya da gelmiş ha. Buraya da gelmiş. Vatan Caddesi inşa edilirken birileri buraya uçak mı indireceksiniz diyerek vizyonsuzluklarını sergilemişlerdi. Boğaz köprülerinin her birinin inşası sırasında birileri engel olmak için ellerinden geleni yapmışlardı. İşte birinci köprüde, ikinci köprüde, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nde. Ya Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü yaptırmamak için neler yapmadılar ki? Açık açık söyledim. Boşuna uğraşıyorsunuz. Biz Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü yapacağız, bitireceğiz dedik ve bitirdik.
Çanakkale 18 Mart Köprüsü'nde de aynısını yapmadılar mı? Yaptılar. Ne oldu? Yaptık mı? Yaptık. Engelleyemediler. Engelleyemeyecekler. Çünkü onların hayallerinin ulaşamadığı yere bizim icraatımız ulaşır. Eğer bunlara takılıp kalsaydık, ülkede tuğla üstüne tuğla koyamaz, milletimizi hakkı olan hizmetlerin hiçbirine kavuşturamazdık. Sizler de verdiğimiz tüm desteklere ve inşa ettiğimiz girişimci dostu iklime rağmen belki farklı alanlarda öngöremediğimiz engellerle karşılaşabilirsiniz. Sakın ha mücadeleden vazgeçmeyin. Sakın ha azminizi kaybetmeyin. Sakın ha teslim olmayın. Kendi hayatımdaki mücadelemi anlatırken de sık sık tekrarladığım bir söz var. Men sabera zafer. Sabreden zafere ulaşır. Unutmayın, Cumhurbaşkanınız olarak daima yanınızdayım. Gencim, gençlerle beraberim. Allah ömür verdikçe de hep yanınızda olacağım. Bakanlıklarımızda, kurumlarımızda, okullarımızda, T3 Vakfı gibi sivil toplum kuruluşlarımızla, özel sektörümüzde, ailelerimizle el ele vererek bu mücadeleyi zafere ulaştıracağız. Başarının sahibi çoktur. Başarısızlık öksüzdür. Bu sözü unutmayın.